Mesela iyi ve sağlıklı hissetmiyorum. O yüzden yaşasın göbekli olmak. Ben göbekli olmak istiyorum. Kilolu olmak istiyorum. Yağlı olmak istiyorum. Böyle gıdım olsun. <laughs> Yanaklarım şişsin. Yok yok. En kötü bir 57 falan olayım. 55 çok az boyuma göre. Böyle iyi. Ben kendimi iyi hissetmiyorum ama iyi olabilir. Ya siz de beğeniyor olabilirsiniz ama beni şişko da sevin. Ben kendimi şişko iyi hissediyorum. Böyle iyi hissetmiyorum. <clears throat> Boy kaç? 1.70. Bence benim boyuma göre 60 iyi yani. <clears throat> Öyle. Şimdi mantımız pişiyor. Oh, bir güzel yeriz o mantıyı. Buradan Sedat'a da atarsınız videolarını. Ağlasın o da. Çünkü ona vermeyeceğim. Body Mist'le ilgili yarın görüşmelerimiz var. Sabah. Çıkıyor yani Body Mist'ler. İnşallah çok güzel bir şekilde. Body Mist'in yanında başka ürünler de çıkaracağız bu arada. Ben çok böyle mesela yüzle ilgili kozmetik ürünlerine girmek istemiyorum. Güneş kremi olsun, ne bileyim makyaj temizleyici olsun falan. Belki bir gloss olur ya da vücut losyonu olur, el kremi olur, peeling olur. Vücutla alakalı daha çok mesela, ciltle alakalı değil. O tarz ürünler de gelecek Body Mist'le birlikte. Gloss evet. Değil mi? Çok tatlı. Böyle tam herkesin isteyip de ama asla bulamadığı bir gloss. Markanın ismi ENY olacak. Benim bu baş harflerim var ya. Ama ben koku ağırlıklı olmasını istiyorum. Ciltle alakalı tint evet. Bak tint olabilir çünkü teşekkür ederim bu arada Enigma, Prof, Seher hediyeleriniz için. Ne diyordum unuttum ya teşekkür edince. Ne diyeceğimi unuttum. Teşekkür ederim hediyeler için. Heh, tint. Tint mesela bir Kore markasının bir tinti var. O bayağı meşhurdu, ben görüyordum ama mesela fiyatı falan çok uçuk ama kalıcı bir tint. Tint olabilir mesela bak. Gloss ya da tint. Tint de çok iyi.
Ev bulmadık arkadaşlar ya. Tint de olabilir. Hediyeler için teşekkür ederim. Benefitmiş. Aynen. Tint olur, gloss olur, bu tarz. Çok cilt ürünlerine girmek istemiyorum çünkü hem beni korkutuyor hem de güvenip alın istiyorum. O yüzden koku her zaman şeydir yani. Koku imzadır. Arkadaşlar, bir insanın kokusu imzasıdır. Bıraktığı imzadır. Benim için mesela ben bir insanda en çok kokuya önem veriyorum. Teşekkür ederim hediyeler için. Teşekkür ediyorum. Muhabbeti unutuyorum. Teşekkür etmiyorum. Hediyelere niye teşekkür etmiyorsun diyorsunuz. Ediyorum ama ben yayın sonunda hediyeleri. Bugün saçın çok tatlıydı. Ben bugün saçımı maşa yapacaktım. Ama maşa yapınca Sedat'la kavga ettiğimiz için düz de yapmak istemedim. Değişik olsun dedim. Buralardan toplattım. Yarın Eylül'lerle buluşacağız. Belki bir topuz yaptırırım. Fotoğraf falan çekmeyi düşünüyoruz çünkü. Hatta büyük ihtimalle topuz yaptırırım. Teşekkür ederim. Ama şey yani şuralarım sıkmış. Baksanıza hala şey lastiğinizi falan var. Acıyor yani. Bayağı acıyor. İz olmuş hep. Teşekkür ederim ORSG. Seher, Kupra, Sara, Yasuo. Okuyorum. Merve Misu, Gözde, Ela, Ruhsuz Kız, Melahat, Cennet, Zayna, Seher. <laughs> Yetişemiyorum. Eylül döndü, evet. Hangi parfüm kullandığımı söylemem. Her şeyimi paylaşırım, kokumu paylaşmam bu arada. Mesela benden ne bileyim 50 bin lira falan isteyeyim mesela, atıyorum mesela. Veririm ama parfümümü kullanmak hoşuma gitmez mesela. Biri benim parfümümü kullansın hiç hoşuma gitmez. Çünkü dediğim gibi koku bir insanın imzasıdır. Hoşuma gitmez yani. O yüzden mesela birkaç kere denk geldim. Parfümümü söyledim. Gidip aynısından falan aldılar, sıktılar. Benim hiç hoşuma gitmedi bu durum. Teşekkür ederim hediyeler için. Öyle. O yüzden söylemem parfümümü. Arıyor ama annişko arayacağım seni birazdan. Eylül çekecek, Eylül. Yarın buluşacağız. Mantıyı ocakta unuttuk. Arkadaşlar akılımı bıraktınız ya.
Mantıyı unuttuk. Şimdi kamerayı çevireceğim. Bunu Sedat'a atın resmini. Nasıl çevireceğim buradan? Nasıl çevriliyordu kamera? Heh. Bunun resmini Sedat'a atar mısınız? Oh! Oh! Şimdi yanına yoğurt da var burada. Tereyağlı güzel bir sos da yapacağım. Mis gibi kokuyor ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Süzeceğim suyunu. Mantı çorbası yazmayın. Of, çok güzel ya. Nasıl kokuyor var ya. Böyle bir koku olamaz. Öleceğim şu an. <gasps> Nasıl canım çekti var ya. <laughs> Bekleyin. Şunu da atın Sedat'a. Durun. Yerken de atın. Şöyle tadına bakayım pişmiş mi diye. Heh, ah. Çok güzel. Ama tuzu yok. Tuz koyalım. One minute. Ayırmayacağım. Hepsini yiyeceğim. Sedat geliyor yolda. Hak etmiyor. Sedat bugün hak etmiyor mantı yemeyi. Beni sinirlendirdi. Küstüm ona. Şu an tripliyiz arkadaşlar Sedat'la. Bundan sonra her tripli olduğumuzda yayın açıp söyleyeceğim size, tamam mı? Engelleşmek yerine diyeceğim ki ben bugün Sedat'la tripliyim. Biz bugün tripliyiz. O yüzden ayırmayacağım ona. Bakın hem de o seviyor diye ben paketlerce mantı almıştım. Buzluğa atmıştım. Göstereceğim size ama o hak etmiyor bugün. Bekleyin. Nerede dönüyor kamera? Bakın bunların da resmini atın Sedat'a.
Aldınız mı SS? SS aldınız mı? Çabuk. SS aldınız mı mantını? Tamam. Şimdi kamerayı çevirelim. Hak etmiyor bugün. O yüzden ona mantı yok. <clears throat> Daha olmadı ya. Biraz çiğ kalmış. Teşekkür ederim Enigma. Kıyacağım çünkü beni sinirlendirdi. <laughs> Sen git o kadar mantı al. Sedat gelsin seni sinirlendirsin işte. Hayat böyledir. Hayat böyledir. Teşekkür ederim ORSG. Zehir neydi? Atmıyorum zehirli oku. Atmayacağım. <laughs> Atmıyorum. Küstüm. Kıyma oluşuma. O bana niye kıyıyor? O bana niye kıyıyor? Aziz Allah. <clears throat> Kıyıcı Elif demiş biri. <laughs> Sedat çok tatlı değil mi? Sedat çok tatlı. Ama benim tatlım. Çok yorgunum biliyor musunuz? O kadar yorgunum ki. Biz peki Sedat'la sürekli sabah mesela işimiz 1'de 2'de ise sabah 10'da 9'da 10'da kalkıp hep geç kalmamız bir yerlere. Hep geç kalıyoruz. Aşure çok güzel oldu bu arada. Ay spoiler veriyordum. Aşureyi güzel şeyler yaptık. Az kalsın ağzımdan çıkıyordu şey. Teşekkür ederim hediyeler için. Ne diyecektim? Çok güzel oldu. Aşureyi yaptık böyle falan. Güzel bir video. Dondu mu?
Mantı yanmaz ya, daha var olmasına. 1-2 dakikaya bakacağım. Hatırlatın olur mu? Bu pazar o videoyu atamayız. Bu pazar video atamayacağız. Çünkü 2 haftada bir atmamız isteniyor. Haftaya da atacağımız video kırmızı odalarımızı izledik. Onları yorumladık. O videoyu atacağız haftaya. Sonra 2 hafta sonra şurayı izleyeceksiniz. Yani ben de mesela hemen atmak isterim ama olmuyor. Ne yapalım? 3 hafta sonra evet. Ama ben de atmak istiyorum mesela ama yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim. Ne yapalım? O zaman küçük bir spoiler veririm böyle ya da vermeyeyim. Heyecan kaçmasın. TT açalım. <laughs> Sizin peki sürekli her şeye TT açmanız. Ama kırmızı odaları yorumladığımız video da çok güzel oldu bu arada. O zaman haftaya çekeceğimiz videonun spoilersini vereyim. Daha kesinleştirmedik ama Sedat stüdyoda şarkı söyleyecek. Şarkı vlogu. Aa dur pardon. Haftaya tatile gidiyorduk. Önce tatil vlogu çekeceğiz. Sonraki videomuzda Sedat şarkı söyleyecek stüdyoda. Vlog tarzı o olacak. Ama önce tatil vlogu doğru. Önce tatile gidecektik. Sonra onu çekecektik. Karıştırdım. Teşekkür ederim hediyeler için. Güzel değil mi? Kaşlarıma lütfen laf etmeyin. Üzülüyorum. Düet gelsin. <gasps> Mantı. Mantımız yanıyor. Sedat'a artistlik yaparken mantıyı yakıyorduk arkadaşlar. Süzgeç kirli. Kevgirle alacağım o yüzden. Bekleyin. Cemre! Mantı yer misin? Duymadım.
Oh, Cemre de diyetteymiş. Bütün mantıyı ben yiyeceğim. <laughs> Bakın tabağıma. Ben Cemre'ye abla demiyorum. Bunun sebebi de Cemre çok küçükken bizi abla diye alıştırmadı. Hoşuna gitmiyordu abla dememiz. O yüzden arkadaş gibi büyüdük zaten. O yüzden abla demiyorum, Cemre diyorum. Aşkım diyorum ya da bebeğim falan diyorum. Abla demiyorum. Ay baksanıza. Mahvoluyorum şu an. Hepsini yiyeceğim. Ayırmıyorum onu. Şimdi yağımızı da yapalım. Bir saniye. Yağımıza toz şeylerimizi de koyalım. <gasps> Allah kahretsin. Çok koydum. Teşekkür ederim hediyeler için.